Arkadaşlar bugün sizlerle PUBG Mobile videosu çekiyoruz. Yani bu hesaptan çekmeye karar verdik arkadaşlar.
Evet. Bizim hesabımızı gösterelim. Benim hesabım aslında bu hesap şu an telefonum yanımda olmadığı için şu an çok kötü bir hesap, 31 level. Hesap kötü.
Arkadaşlar bunun da desenlerini falan gösterelim. Böyle kıyafetler var. Arkadaşlar uzun zamandır video falan gelmiyor desenize yani bu virüsten falan dolayı gelmiyordu.
Hesap kötü. Evet.
Arkadaşlar bir de yani bu hesap böyle. Siz nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Çok istek gelmişti PUBG Mobile videosu çek diye. Biz de çektik arkadaşlar.
Evet.
Nasıl?
Şuradan arkadaş şu an internet kötü olduğu için beni göstermiyor. Şuradan bulalım. Benim hesabım çok iyi. Bir dakika.
Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olun arkadaşlar. Arkadaşlar şu an internet çekmiyor.
Evet.
Arkadaşlar bir han telefon da değil bu zaten. Farklı bir telefondan hesaplar alıyor.
Benim telefonum iPhone 7. Bu J7 Prime.
Arkadaşlar hesap bunda olduğu için
Arkadaşlar benim telefonum iPhone 7 bu arada. Şöyle bir tane hesabım var. Böyle sarı karakteri falan var. Çanta deseni kalıcı, giysiler hep kalıcı arkadaşlar.
giysileri. Arkadaşlık isteği atabilirsiniz, beraber oynarız diye.
Şöyle. Evet, beraber oynarız. Böyle. Taça kasıyorum. Birlikte kasmak isteyen. 2 idim, 3'e düştüm. 5 puan var 2 olmama. Şöyle beni bilmeyenler için de resmimi göstereyim. Böyle.
Evet arkadaşlar.
Şeye katılabilirsiniz İsteyen Baba yazarak.
Evet arkadaşlar böyleyiz yani. Arkadaşlar abonemiz neredeyse 300 olmuş. Onu bir şöyle bir 500 yaparız değil mi bir an?
Arkadaşlar aynen. Şu anda Royal Pass'ımız falan yok.
İnşallah.
Böyle 15. sezon falan almayı düşünüyoruz. Bu bende.
Ama RP'siz yine de Birkan 51 yaptı bunu.
Aynen.
Yani çok çabaladı.
2 gündür oynamadım bir de. Yani şimdi 55 falan olmuştum. Kademeler destek elmas 2. İstatistiklerim zaten 1.51 düşük.
Arkadaşlar çok saçma sapan yorumlar yapıyorsunuz. Gerçekten buna kırılıyorum. Lan siz çocuksunuz ne anasını. Küfür edenler var yorumlarda, bunu birazcık şey ya. Ayağınızı düzgün alın çünkü.
Aynen. Şu hesap da bizim arkadaşlar. Benim yan hesabım sayılır. Şu hesap benim sayılır bakın.
38 level arkadaşlar.
38 level. Bu yan hesabım gibi bir şey yani.
Güzel yine de yani. Onlar, o da güzel.
Arkadaşlar böyle işte mobil böyle yani böyle hesaplar yani çok istemiştiniz, biz de çektik. Bir an istersen bir el bir ev alan atalım.
Bu telefon çok kasıyor ki ben bundan şey yapmaya girdim zaten.
Sadece göstermeye girdi ama
Böyle bir tane hesabımız var şimdi.
Gir gir Birkan bir el.
Şimdi bu da Emir hesabı. Bunda isim değiştirme kartı varsa bakacağız.
Yok maalesef.
Mal gibi kardeşim Emir var. Gitmiş Emir 46 64 yok koymuş. Adı çok güzel bir şeydi. İzin almadan.
Neydi ismi Birkan?
Adı güzel bir şeydi ya. Tam unuttum. Bak Emir'in hesabı da Elmas 4 şöyle.
Bunun 5 5 Elmas. 4 mü ha?
Elmas 5 mi?
4'müş pardon.
Şöyle bir şey arkadaşlar. Popülerlik atabilirsiniz bana da Emir'e de. ID'si böyle 59 18 46.
Birkan da yardımda bulunabilir yani.
Evet.
Birkan da RP almayı düşünüyor diğer sezonda belki adam.
Arkadaşlar diğer sezon bir iki kişiye araba atabilirim. Tabi siz isterseniz aranızdan arkadaşlık iste atın. Bir kişiye araba atabilirim. Bu gerçek bu arada. Biraz buca yatıracağım.
Arkadaşlar bir de Kral Miami.
Aa, My Emir. Şu da benim Emir'in daha doğrusu F9 Rolex var.
Arkadaşlar
Eski hesabı. Bunu da Cuma, yanımda Cuma var. Ben Birkan. Zaten.
tanıyorsunuz arkadaşlar.
Cuma'nın abisine vermiştik. O da yanlışlıkla hesaptan çıkmış. Şu an boş. Şöyle bununla bir sürü kıyafet çıkarttık.
Evet arkadaşlar belki bu hesaptan da bir çekiliş yapabiliriz.
Evet, bu hesabı verebiliriz birine.
Arkadaşlar parasıyla da olabilir. Yani parası kaç olur yani en fazla?
Ha, 100 TL, 50 TL yani.
Yani onu düşünmemiz lazım arkadaşlar. Size bağlı.
Çekilişle de verebiliriz.
Arkadaşlar bu çapolar da işte bizim akrabamız oluyor. Onlar da.
Şu Çapo Mahmut arkadaşlık isteği atıp ve popülerlik atarsanız çok sevinirim. Şöyle bu benim çok sevdiğim bir abim. Her gün oynuyoruz. Arkadaşlar.
Arkadaşlar TikTok'ta da var Birkan'ın babası. Birkan 084 yazarsanız çıkar. Böyle TikTok'lara falan. Arkadaşlar size bunun da birazcık silah deseni var arkadaşlar. Çok güzel bir silah deseni yapmıştık.
Evet, bir dakika.
Şu açıklamayı değiştiriyor Birkan. Hesap yazdım biraz.
Tamam, bir dakika onu düzelteceğim. Ha, gitmiyor mu? Bir dakika.
Birkan tabi iPhone'a alıştığı için.
Aynen. Bu yaşta telefonum olması biraz garip. Babam daha yaşın küçük demişti. Ben de çok ısrar edince iPhone 7 aldı.
Arkadaşlar birazcık şey yapmamız lazım. Bu hesabın bir şeyini gösterelim arkadaşlar.
Eyvah, bu hesap çok kötü arkadaşlar bu arada.
Kötü ama işte silah deseni çıkarttık yani birkaç çıkartmıştı bunda çok. Bunu bile
Bir tane silah desen çıkartmıştım. Şöyle pompalar diyelim. Bunu çıkartmıştım.
arkadaşlar gördüğünüz gibi mükemmel ya. Şuna bakın ya.
Bunda da grafikler biraz kötü. Niye değil?
Telefon biraz.
J7 Prime'dan giriş yapmak zorunda kaldık. Uzun bir süredir video gelmediği için.
Arkadaşlar siz de yani aboneler artıyor. Artsın yani. Çekilişlere de başlayacağız artık yani böyle aboneler artarsa.
Arkadaşlar iyi oyuncular gelip beni taça asa kastırabilir mi? Ben kasıyorum. Kasıyorum. Elmas girdim geçen yıl. 10 puan falan kalmıştı. Sezon bitti. Taç olmama 10 puan falan kalmış. Olamıyorum. Ne yapayım?
Arkadaşlar bir ev alalım bir kan. Kastığını da gösterelim.
Çok kasıyor. Bayağı kasıyor arkadaşlar.
Kastığını da gösterelim size istiyorsanız arkadaşlar.
Aynen. Çok kasıyor.
Yani siz diyorsunuz şimdi içinizden kasmıyor kasmıyor oynamıyor sadece oynamak istemiyor diye.
Aynen. Kasmıyor. Aynen. Bak girmiyor bile. Geç giriyor arkadaşlar bu arada. J7 Prime.
Arkadaşlar yani birazcık da hafızası dolu olduğu için zor giriyor.
Evet.
Onu formatlasak daha iyi olacağını düşünüyoruz.
Formatlamayı düşünüyoruz ama. Öyle.
Daha değil yani.
Arkadaşlar Note 9 Pro var. Ondan gelebilir videolar Note 9 Pro'dan.
Arkadaşlar DMR 3349 abime de arkadaşlık isteği atın arkadaşlar. Yani bir Emir'in verdiği Miami hesabı gittiği için boşta durduğu için onu çekilişe alabildiğim için DMR 3349 aç.
Evet. Arkadaşlar bakın girmiyor bile. Bir dakika. Onu ben neyle başladım? Pompalıyla herhalde.
Bak kar 98.
Evet, Kar 98'e şu mikrofonu da kapatalım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı.
Arkadaşlar bayağı kasıyor.
<laughs> Arkadaşlar özür dilerim.
Baksana gidemiyorum bile. Bot gibi. Özür dileriz bunun için. Adama baksana bir dakika. Adam Thompson'la, evet.
Arkadaşlar Thompson'lu adam
Bir dakika. Silahlara bakalım.
M4 M4 3X.
M400. Arkadaşlar bu arada Emir bizim takımın keskin nişancısı. Ben seri katili. M'ye tabutçu var. O da direkt rushlayanımız. Ve çok iyi oynuyor.
Oo, Thompson'la yargıyı dağıttı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı bir kötü.
Şu an cihazlarım benim iPhone 7. Emir'in tableti yani MyEmir F9 Rolex. Onun tableti. Samsung çok güzel bir tablet. 2000 lira.
Oynayamıyorum arkadaşlar. 4 parmak oynuyordum.
Bir de
Bir de bu iki parmak olduğu için. Baksana adama bile sıkamıyorum. Evet. Bence bu maçtan çıkalım.
evet arkadaşlar. Bayağı bir kasıyor çünkü.
Aynen, bayağı bir kasıyor.
Arkadaşlar VS falan oda kartınız falan varsa VS'ye falan çağırabilirsiniz bir kanata yani.
Yenilsek yani.
İyi olur. Çekiliş falan da yaparız.
Bir iki kişiye araba açacağım arkadaşlar.
Bakalım bakalım. Bunlar kimmiş? Bunlar da bizim şu bir kan.
Bak. Aa, bir dakika.
Ege Karık.
Şu M Tabutçu çok önemli bir arkadaşım.
Arkadaşı.
Böyle
Bu da bizim klanda ya.
bizim klanda evet.
Arkadaşlar klanı unuttuk ha. Darsaga'ya gelmeyi unutmayın arkadaşlar.
Aynen aynen.
Gelin yani, klanda az kişi var. Siz de bekleriz klanımıza, geliştirmek istiyoruz.
Bu çocuğun bir sürü kırmızı kıyafeti var, giymemiş. M Tabutçu direkt rushlayanımız alanımız da böyle çok güzel oynuyor. Kendinde gerçekte de arkadaş zaten.
Arkadaşlar popülerlik atın. Buna da popülerlik atın.
Buna da popülerlik atabilirsiniz. Çok sevinirim.
Kademelerine bakalım bunun. Kaç oldu herhalde?
11 Pro Max yazmış bir de ya.
Elmas 3'müş. O kaç olmuştu bir an, bunu siz taç etmiştiniz herhalde.
Taç 2 yıldız bu. Aslında bizi etmiştik. Ben olamamıştım.
Mira sen elmas 2 misin 3 müsün herhalde?
Ben elmas 2'yim demiştim ya, 5 puan kaldı. O da saymayın artık. 5 puan kaldı elmas 2. Aslında elmas 2 olmuştum. Geri düştüm. Gittim koç 2.
KD'lere bakalım. Bir kan girmiştir. Bir kan KD'ne göstereyim.
Bunun KD'sine hayır, dur bir dakika.
Ayarlışlıkla çıktı arkadaşlar, neyse.
Bunun KD'si bunun 0.72 mal gibi. Bundan hiç oynamıyorsun zaten. İşte Metabutçu'nun KD'sine bakalım. İyi oynayan bir kardeşimiz.
O da 8 2 11 yani.
2.11. 2.11 KD'si var.
Sizin için kötü olabilir ama.
Arkadaşlar bu arada ben 4 parmak F9 Ralek işte Miami 4 parmak. Bu arkadaşımız şey bu iPad Pro'dan oynuyor. 2 parmak geri zekalı. Evet. Mal. Lan iki parmak niye oynuyorsun?
Erman kim?
Öyle bir cihazdan böyle iki parmak oynuyor.
Arkadaşlar dilerseniz videoyu bitirelim. Yani bu kadar da hesaplar. Sezon 14. Bu da neymiş? Altın 2.
Bu da altın 2'ymiş yani kasamıyoruz.
Bu platindi bir an, bu altına düştü.
Hı. Ben tam bilmiyorum da çok girmiyorum.
Şunları da toplayalım. Var mı da toplayalım.
Hepsini toplamıştım. Bu hesap arkadaşlar bak. Zaten 3-4 günde 5-6 günde bir giriyoruz. Çok şey yapmıyoruz. 31 level.
Ama güzel yine de bir hesap. Yani bu hesabı telefonu iyi olanlar oynayabilir. Güzel hesap çünkü.
Evet, bunu
Yani şu deseni yani kaç liraya ederse bence. Bayağı bir güzel bir desen çünkü. Zor çıkarttık bunu.
bu arada şeyden gelmiyor işte.
Klasik sandıktan mı gelmiş?
Bu arada böyle burada çok güzel sandıklar var.
Yeni sezon sandıkları.
Arkadaşlar lütfen bana UC atın. Hiç UC'm olmadı.
Arkadaşlar yeni Uzi geldi. Çok tatlı güzel.
Evet.
Yükseltilebilir Uzi. Öldürme mesajı.
Hiç UC'm olmadı arkadaşlar.
Öyle bir abimiz varsa bağış yapın.
Ses de açalım. Aynen öyle, öyle iyi yürekli bir abimiz varsa.
Bize atabilecek. Çok güzel.
Çok güzel bunlar.
Birkan'ın da bir tane set çıkartmıştı. Çok güzel.
Arkadaşlar şu seti çıkarttım ben. Bunu çıkarttım klasik sandıktan. Bunu çıkarttım. Daha bir şeyler çıkartmıştım. Üf ya bu güzel.
Şu M4 buz diğerini çok istiyoruz arkadaşlar inşallah.
Aa, bu çıktı. Sonra bu çıktı. Sonra kask bir tane var. Bana bu çıktı, bu çıktı, bu çıktı, bu çıktı, bu çıktı, bu çıktı. Çoğu çıktı, bu çıktı. Bu tişörtlerden falan bazıları çıktı hep. Ama bu kesinlikle çıktı.
Gözlük çıkmıştı bir tane zaten.
Evet.
Aa, bu Emre de çıkmıştı bir tane zaten.
Evet. Bunların çoğu çıktı böyle. Hesabım çok iyi. İyi sayılır yani.
Arkadaşlar yani Birkan bunu geliştirip de satmayı düşünüyor. Baba SRS'yi belki satar. Geliştirip.
Şundan vardı bende de süreliydi. Süreli çıkmıştı. Bakayım. Arkadaşlar şunun seti var. Böyle şunun setini çıkartmıştık. Böyle.
Çok güzel arkadaşlar. İnşallah devamı da gelir Birkan.
Üf ya.
Şu şeyde vardı. M'ye tabutçuda vardı herhalde.
Hayır. Metabutçu'da beyaz bir kırmızı kıyafet var arkadaşlar. Beyaz böyle.
Şöyle beyaz nasıl bir kıyafetti? Panda kıyafeti gibi bir şeydi.
Evet. Aynen. O var.
AB'de çıkan buydu işte arkadaşlar.
Evet. Güzel bir. Aha, AKC'ye bak. AK'cik.
Arkadaşlar başka hangi sandıklar var?
Ha, benim de var. Ben de arkadaşlar burada sarayı açtım. Saray var.
Evet. Çok güzel ya.
Aynen. Hiç UC'miz olmadı ki bunu alalım.
PUBG'de reklam yapıyoruz artık, bir şeyler verir inşallah değil mi?
<laughs> Yok ya, ne verecek? Vermez ki.
Of, bu neymiş?
Arkadaşlar bende Sara var.
Bir ana kıyafet neydi?
Sara var. Sara'nın şu kıyafeti var. Şu var. Bunlar var işte. Sara'nın şu hareketi var. Ha, bu var. Sonra şunlardan biri vardı ama tam hatırlamıyorum. Ama bunlardan biri vardı, tam hatırlamıyorum.
Çok güzel. Aa Birkan bu vardı. Sen de tamam ev olan da birinci oldun mu?
Evet, bunu maçlarda falan birinci olunca yapıyorum böyle.
Birkan şu kıyafeti bayağı Carlo'nun kıyafeti mi acaba?
Evet, Carlo'nun kıyafeti.
Bayağı bir güzel kıyafet. Of.
Kırmızı kıyafet.
Bu kıyafeti bedava mı veriyor yoksa?
Ne bedavası.
Anlamıyorum.
Bunu açmak için 100.000 UC'ye yatırman lazım. Victor da ücretsiz bir karakterimiz. Bu arada 14 Dakika olmuş, kapatalım. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
PUBG'de reklam yaptık. Hadi arkadaşlar, görüşürüz. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone ve like'lara banın. Haydi güle güle.